Zamanı ileri ya da geri alabilir miyiz? Ya da zaman bizim ileri ya da geri alabileceğimiz bir olgu mu? Hadi gelin bugün sizlere bunu küçük bir numarayla kanıtlayayım. Bunun için bir yardımcıya ihtiyacım var. Örnek olarak burada görmüş olduğunuz maças. Rastgele bir tane de karta ihtiyacım var. O da şu şekilde olacak. Başta desteği keseceğim ve desteğin üstünden rastgele bir tane kart alacağım. Örnek olarak burada görmüş olduğunuz karavale. Maçası alacağım ve karavalenin altına koyacağım. Şu anda gördüğünüz gibi. Daha sonra karavaleyi alıp destenin ortasına herhangi bir yere atacağım. Bu işlem de bana tabii ki destenin en üstündeki kartın maçası olmasını sağlayacak. Daha sonra ben bu maçası alıp destenin ortasına koyacağım. Tıpkı gördüğünüz gibi. Zamanın tersinde bir, iki ve üç diye döndürdüğünüz zaman zaman tersine akıyor ve desenin ortasındaki kart kendini karavaleye, desenin en üstündeki kartsa kendini maçasa işliyor. Demek ki zaman bizim oynayabileceğimiz bir olgu.